Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Renault Clio 5. Dostlar, Clio 5'in 1.0 SCE versiyonuyla birlikteyiz. SCE bildiğiniz üzere turbo beslemeli olmayan atmosferik beslemeli 1.0 3 silindirli motora verilen isim. Bu motor 72 beygir güç ve 95 Nm tork üretiyor. 1117 kilo ağırlığa sahip bu otomobili 5 ileri manuel şanzıman ile birlikte sıfırdan 100 kilometreye 16.4 saniyede çıkartabiliyor. Clio 5 biliyorsunuz ilk defa Renault'un CMF-B platformu üzerine kurulan ve 2019 yılı itibariyle üretilen bir otomobildi. Ülkemizde 1.0 SCE, 1.0 TCE 90 ve 100 beygirlik. Bunların otomatikleri CVT tipi şanzımanla geliyor. Ve 1.3 TCE versiyonlarıyla geliyor. Aynı zamanda 1.5 dizeli var. TCE ve DCI versiyonları, yani dizel versiyonları EDC yani çift kavramalı şanzımanlarla birlikte geliyor. Bu otomobil sadece manuel şanzımanla birlikte alabiliyorsunuz bu 72 beygirlik motor seçeneğiyle birlikte. Araç Clio 5'in en boş donanım paketi olan Joy donanım paketi arkadaşlar ve 2020 model. Hemen ön taraftan başlayalım aracı anlatmaya. Önde burada led farlarımız var arkadaşlar. Bunlar klasik standart ledler. Artık ledler ayrılıyor biliyorsunuz. Standart ledler, şekilli ledler, adaptif ledler şeklinde. Altta sis lambamız vesairemiz yok. Burası piyano bilek kaplı. Renault logomuz yine olduğu gibi burada duruyor. Kaput kısmı görüyorsunuz çift hatlı. Gayet güzel gözüküyor. Hatta şurada da küçük bir kıvrım yapmış Renault. Bu da güzel duruyor. Yan tarafa geçtiğimizde burada 185 65 15 jant ve lastikleri görüyorsunuz. Yine dikiz aynalarının yanlarında aynalı led aydınlatmalarımız var. Burada şurasında dolularında, Ares'lerinde özellikle şurada bir Ares yazısı geliyor. Çok güzel. Burada onun yeri boş. Yan tarafta şöyle bir çıta var. Dibinde de küçük bir Clio yazıyor arkadaşlar. Şöyle yandan baktığımızda aslında özellikle bu rengiyle dolusundan pek bir farklı durmuyor bu araba. Jant kapaklarını da siyah yapmış sahibi. Arkalar bu arada kampana. Gayet güzel durmuş bence. Hoş durmuş bu otomobil. Arkaya geçtiğimizde arkada burada yine stop lambalarımız dolularındaki gibi ama onlarda led geliyor. Altta sonradan yapılmış park sensörleri, yansıtıcılar ve bir tane egzoz çıkışımız var arkadaşlar. Şuradan şöyle gelin. Buradan basıp şuradan açıyoruz bagajını. Yeni Opel Mokka'da da böyleydi. 391 litrelik bagajımız da burada yer alıyor. Kuyu gibi. Şurası bayağı derin gördüğünüz gibi. Sakin, normal bir bagajı var ve koltuklar 60'a 40 oranla yatabiliyor. Bir tane de şurada aydınlatmamız var. Yukarıdaki şu tutamak vasıtasıyla bagajı kapatalım ve arkasına doğru hemen hızlıca geçelim. Buradan açılan hissiyatı da güzel olan kapılarımız var. Çocuk kilidini şuradan anahtarsız kolayca ayarlayabiliyorsunuz. Şuralar sert plastik ama biraz kalın yapmışlar. Hoş durmuş. Şurası yine sert plastik. Arka camlarımız manuel. Buralar komple sert ve biraz zayıf hissettiriyor. İçine geçtiğimizde içeride burada izofix bağlantıları var. Solda ve sağ tarafta. Şu üst kısımları fileli, alt kısımları komple naylon ama bildiğiniz bayağı bariz naylon koltuklarımız var. Ortada küçük bir şaft tünelimiz ve bir kovalığımız yer alıyor. Yukarıda arkadaşlar askılarımız çok basit olsa da tutamaklarımız, ayarlı emniyet kemeri mandalları var. Ayrıca koltuk yanlarında ve ön ikide airbaglerimiz de mevcut. Arkadan ön tarafa bakış açısı şu şekilde. Haricen şu koltuk kafalıkları da benim bayağı bir hoşuma gitmişti zaten. Arkada baş mesafesi şöyle 4 parmak ama diz mesafesinde sınırdayım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ön tarafa geçiyorum.
Kapılarımız oldukça hissiyatlı. Burada arkadaşlar yine buralar sert plastik. Şu kolumu dayadığım yerler çok yumuşak. Yani az bir yumuşak alanı var ama yumuşak plastik. Ön iki camımız da tam otomatik çalışıyor. Burada büyük kapıcı gözlerimiz var. Gayet yeterli. Bakın şurada sırtlık ve derinlik ayarlarımız yer alıyor arkadaşlar. Şuradan sırtlığını, şuradan da derinliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yine bu koltuklarda az önce dediğim kumaşlarla bezenmiş. Çok yıpranacağı benzemiyor ama birazcık bunlar çabuk kirlenen kumaşlar ve aynı zamanda birazcık ter yapabilecek kumaşlar. Onu söyleyeyim size. İçine doğru geçelim. Bakın burada aydınlatma ayarları var. Otomatik farımız yer alıyor. Yine burada deri kaplı olmayan bir direksiyonumuz var. Renault'un bir direksiyonu çok seviyorum. Hız sabitleyicimiz, Bluetooth telefon özelliği var bu otomobilde ve multimedya ayarlarımız burada. Şu şekilde bir anahtarı var arkadaşlar. Bu dolularında yedek anahtarı olarak geliyor. Bunda asıl anahtar olarak. Şöyle çalıştıralım abi. Şöyle kadranlarımız var. Buradaki menü tuşlarıyla kadranlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Lastik basınç özelliğimiz falan bile var mesela. Tüketimimiz ortalama olarak 7 litreymiş arkadaşlar bu otomobilde. Hemen şöyle gelelim. Bakın şuralar sert plastik komple. Şuralar sert plastik. Buralar gri, normalde farklı farklı donanımlara göre farklı farklı renklerde geliyor. Burada normal küçük bir ekranınız var. Etrafı tuşla bezenmiş. Böyle garip bir ekranı var. Yani yeri konumu güzel ama stop startımız var. Buradan on off yapabiliyorsunuz. Dörtlü flaşör kapı kilit tuşu. Manuel bir klima. Altta şurada bir tane şöyle 12 volt çıkışımız. Şurada bir tane boşluk var ki bu boşluk çok işe yarıyor. Gayet iyi. 5 ileri şanzımanın kolu burada. Arkasında şurada bir kartlık normalde ama bu kartla çalışmıyor. İki tane bardaklık var ve şöyle bir tane el freni var. Ucu kromla bezenmiş ama kendi deri değil. Sağ tarafta burada da şöyle bir tane aydınlatmasız torpido gözü yer alıyor. Standart bir torpido gözü bu. Yukarı çıktığımda yukarıda burada ışıksız makyaj aynaları, burada otomatik kararma özelliği olmayan bir iç dikiz aynası ve şu üst tarafta da aydınlatma elemanlarının ayarları yer alıyor. Bu arada bakın burada bir AUX bir de USB'si var arkadaşlar. Onun bilgisini de vereyim. Clio 5'in iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi kameralarımı bağlayıp sürüşe geçiyorum. Clio 5'in bu Joy donanım paketli versiyonuna ilk bindiğimde Megane 3'lerden, sembollerden alışmış olduğum o Renault plastiği kokusunu ilk defa bu versiyonunda aldım. Bu otomobilin hem taş donanım paketlisini hem RS donanım paketlisini birkaç defa inceledim farklı motor seçenekleriyle. Ama ilk defa bu arabada bu kokuyu tekrar aldım, onu söyleyeyim. Joy kalite olarak gerçekten diğerlerinden bir tık daha altta. Zaten taştan itibaren altta ama Joy bir tık daha böyle hem koltuk döşemeleri falan da aşağıda kalıyor açıkçası, onu söyleyeyim. Aracın arkadaşlar içerisine bindiğimde arkaların torsiyon olduğunu da daha net bir şekilde hissettim. Bence bu otomobil biraz daha ticari amaçlı, özellikle şehir içi dağıtım ticaretinde, kuryelik ticaretinde veya kiralama, şehir içi özellikle kiralama durumunda kullanılmak için üretilmiş ve bazı şeylerden kısıldığı belli. Hani donanımsal olarak değil, altyapı olarak da bir hissiyatım oldu benim bu arabada. Ondan bahsediyorum. Onun dışında işte genel olarak işte direksiyonun derisi, şuranın yumuşak malzemeleri falan eksik. Hani böyle baktığınızda tasarımsal herhangi bir şey yok. Ergonomisi de güzel.
Oturduğumda şurada böyle tam benim için ayrılmış bir alan olduğunu yine hissettim. RS'te bura bir tık daha sanki şuralar kabaydı, bir tık daha dardı gibi geldi. Ama bunda da çok fazla geniş değil açıkçası. Şurada radyo ekranını kontrol edeceğiniz bir tuş alanı daha var. Burası güzel bu arada. Güzel tasarlamışlar bu kez bunu. Şimdi bu otomobili test ederken Dortmund Havalimanı yoluna çıkacağız ve orada tüm böyle detaylarını göreceğiz. Araç sahibi Cemalettin abiye teşekkür ediyorum bu arabayı bize verdiği için bu arada. 4400 kilometrede bir Clio 5 ile birlikteyiz arkadaşlar. Bu 1.0 motoru en uygun fiyatta satılan Clio 5 modeli. Mesela bu otomobilin fiyatı şu an 144 bin lira arkadaşlar. Yani bir yaşında 4000 kilometrede alabileceğiniz en ucuz arabalardan bir tane, hatta herhalde en ucuz araba bu araba şu an. Bu versiyonuyla, bu güç versiyonuyla beraber. Hani özellikle şehir içi kullanımlarında, aslında şehir dışına da gider ama çok böyle uzak uzak uzun yollarda birazcık yorabilir. Onun dışında gider yani, altyapı olarak herhangi bir problem yok. İşte ne bileyim rahatlık olarak bir problemi yok. Sadece sürat anlamında bir eksiği var bu arabanın. Onu söylemem gerekiyor. Şuradan dönelim, hem yalıtımına falan bakalım. Bakın mesela şu an klima açık. İkinci kademede bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakacağız bakalım araba nasıl gidecek. Performans olarak bize en fazla neyi sunabilecek. Burası yokuş yukarı olan bir yol ama yine de biz bir bakalım bakalım ne sunup ne sunmadığını görelim değil mi? Burada duruyorum abi. Bakın klimam açık. En güçsüz piyasanın 0-100'ü belki de en düşük arabasıyla bir beraberiz. Yokuş kalkış desteğimiz de var, bakın hala tutuyor şu an beni. Bıraktı. Evet. Gazı bayağı kesiyor. Buradan yürüyorum abi. 6400'lere kadar devir çeviriyor. Redline'da bir cızırtı sesi geliyor ama onu söyleyeyim. Şu an mesela vites yükseltme ikonu çıktı. Yükselt abi diyor. 6000'de vites değiştirdim. 100 olduk şu an. Yokuş çıkıyoruz. Sanki iyi gibi ya yokuş yukarı. Fena değil yani. 111. 3 silindirlinin de o tatlı sesi geliyor açıkçası bunda. Yani normal alt devirlerde pek bir şey gelmiyor da genelde 3000 devirin üzerinde bir ses duyuyorsun yani o motor sesini. 120'lere geldik abi şu an. 4. vitesteyim. Hala yokuş tırmanıyoruz. Bakalım. Ya en güçsüz makineye göre fena değil açıkçası. Şehir içi kullanımı için tasarlanmış dedik. 5'e attım 125'te. 125'te 3900 devirde gidiyor. 123'e düştük. Bakalım şurayı dönelim. 123 km hızla burayı döndük. Burada mesela biraz fren yaptım ve tekrar asıldım abi. Yürüyorum.
Bakın normalde bunun RS'i bir tık daha buralarda iyi hissettiriyordu, onu söyleyeyim. Arkası biraz oynak bu arabanın bir tık daha ama eğlenceli. Eğleniyorsun yani oynadığı zaman da. Şu an mesela 120'lere geldik. 120'lerde ilerliyoruz. 5000 devrin üzerinde. Ancak böyle klima açık şekilde ve 4. viteste. Hani böyle bir rampada çıkmak istiyorsanız tek kişi ve çantam var. Yani böyle işte yüksek süratte tırmanmak istediğin zaman böyle 5'e attım mesela. 117, 115 düşüyoruz şu an. 113. 5'te yürümüyor abi 3500 devirlerde. 4'e tekrar attım 108'de. 106'ya düştük. Şu an toparlayacak galiba. 105'e düştük. Rampa dikleşti. Bunların herhalde hepsi atmosferik. Biz yine doldurarak gelmişiz. 104, 105, 106. Şimdi yokuş virajda şöyle falan diyeceğim ama diyemiyorum. Gitmiyor çünkü. Sen de mi bir ikisin Peugeot'cu? PureTech. Abi bütün atmosferikler birleştik. Şu an Dortmund Havalimanı yolunda çıkmaya çalışıyoruz. Burası trafiğe kapalı bir alan arkadaşlar ama trafiğe kapalı alandan istifade etmek isteyen başka abilerimiz de var gördüğünüz gibi. Şu an ben hala 4. vitesteyim. 90 km hızda buradan dönüyoruz ama devirli yani 4000 devirde gidiyoruz. Bu arada arkalardan hafif hafif kopuyor, onu da söyleyeyim. Şurada da koptu mesela birazcık. Bunun RS'i var ya, bu sınıfın en güzel yol tutan arabalarından bir tanesiydi yani. Senin yüzünden ben de kaldım bak. Bir de tabii şey de var. Lastik ve asfaltın sıcaklığı da önemli. Şu an asfalt kaygan bir durumda. Bu saatlerde öyle oluyor genelde. Burası Dortmund Havalimanı yolunun en, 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 en dik rampası. 1.4 otomatik i20 ile 70'i geçemiyorduk abi burada. 84'te gidiyoruz. O 4 ileriydi tabii. Ya dip gaz gidecektin ya böyle alt devirlerde. Ara oran olmadığı için o yürümüyordu yokuşta çok. 87 kilometre hızda bak şu an 88 tam dayanıyor ya. Tam bu hızda buraya dayanabiliyor yani. Ne iniyor ne çıkıyor. Bıraksam düşeceğiz abi. 4'e bir atayım bak mesela 4'e attım. 87, 86. İvmelenme yüksek şey, düşme yükselmeden daha hızlı oluyor. 82 bak daha hızlı düşüyoruz mesela. 82'de 88'de sabittik. Şu an 80'lere kadar geldik. Evet, rampa dikleşiyor. 4, 79 yani eğer o şekilde gazlamazsan böyle gidiyor. 78, 77. En dik yerindeyiz şu an. 75. Evet, 3'e takacağım tekrar 73'te. Hemen 70'e düştük. Hemen toplamaya başladı. Çünkü rampa bitiyor. 81. 3. vitesteyim. 90 abi taktım. Burada son hızına bir bakalım. Ne yapıyor ne yapmıyor onu bir görelim bakalım bir şurada.
Abiler 120 olduk. 130 olduk. 140'a geldik. 5'e taktım. 5. viteste 140'ta 4400'lerde. 147'lerde tam 4500 devirde gidiyor. 148, 149, 150. Ya yine fena değil yani. Düzde yüksek süratte bayağı yolculuk yapabiliyoruz. Şu an mesela yalıtımda da biraz rüzgar sesi var. Yol sesi az var. Biraz da motor sesi var. Vallahi aşırı da rahatsız olmadım. Onu da söyleyeyim yani. Şu an 132'de gidiyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Bu paraya göre bence 10 numara araba. Yani parasına göre 10 numara araba. Şimdi şeye çıkıp şey diyenler olacak. Yani nasıl kazanılıyor biliyor musun? Biliyorum, ben de kazanıyorum. Ne yapalım yani? Durum bu. Şurada bir daha bir şöyle devam edeyim. Mesela 132'de dip gaz yaptım tekrar. 35, 37, 40, 140 yani. Bak fren yapıyorum. Bak. 110 hala rüzgar sesi var. 100 kesildi. Motor sesi, rüzgar sesi, yol sesi. 100 abi. Bu arabada 100'de gitmesi çok güzel. Hafif rüzgar sesi, hafif motor sesi. Yol sesi de yine hafif. Böyle tam ideal oluyor. Ama onun sonrasında ses artmaya başlıyor. Ha, 140'ta 150'de bile ben aşırı şey yapmadım. Motor sesi zaten 3 silindirli güzel geliyor. Onun dışında rüzgar sesi çok rahatsız etmedi. Aşırı rahatsız etmedi yani. Clio 4'lere binenler rüzgar sesinin ne zaman ve nasıl rahatsız edici hale geldiğini daha iyi bilirler. Umarım faydalı bir video olmuştur. Valla bence Clio 5 1.0 SC'nin de en detaylı performans videosu oldu gibi duruyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada arabanın şanzıman ayarları, vites geçişleri dikkat etmişsinizdir. O kadar güzel ki. Yani böyle özellikle acemiysen, yeniysen falan manuelde bu arabayı al ya. Vallahi al yani. Çok rahat kullanırsın bu arabayı. Görüş açısı problemin de yok. Gayet iyi yani. Biraz baskın hissettiriyor şu konsolun kabalığından dolayı. Onun dışında hiçbir şey yok abi. Araba acayip kolay kullanım var yani bu arabanın. Özellikle vites değişimleri falan, şanzımanın yeri meri 10 numara. Hakikaten çok güzel. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Bu arabayla ilgili birkaç şey daha söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi arabanın direksiyonu oldukça net. Bir diğeri koltukları ve koltuk kafalıkları. Şöyle özellikle bunu göstermek istedim. Çok rahatlar. Bu sınıfın en rahatları belki de diyebilirim.
Onun dışında aracın yakıt ortalaması ortalama şehir içinde 7,5 litre. Gayet güzel. Şehir dışında da ortalama 6,5 litre civarında yakıyorsunuz. 6-6,5 civarında. Oldukça makul yakıt olan bir araba, 7 litrelerle falan gezebiliyorsunuz. Atmosferikler arasında en cimrilerinden bir tanesi diyebilirim bu otomobilin bu motoru için. Görüşürüz.